Arkadaşlar merhaba, neoldu.com'un YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özgür Aydın. Bugün sizlerin karşısına yine bir e-Devlet nasıl yapılır videosuyla çıktım. Ne bu? Soy ağacı nasıl araştırılır, nasıl öğrenilir bunu anlatacağım sizlere. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz senelerde e-Devlet üzerinden soy ağacı öğrenme aktif hale geldi. İnsanlar soy ağaçlarını, geçmişlerini bu şekilde öğrenebilme imkanı buldu. Bugün de sizlere bunu nasıl yapıldığına dair, bazıları bunu bulamıyor, soy ağacı yazıp bulamıyor. Çünkü ismi farklı bir şekilde geçiyor. O nedenle bugün bunu nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. O yüzden hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ülkemiz birçok etnik kökenden oluşuyor ve insanlar atalarının nereden geldiğini merak ediyor açıkçası. Bunun için e-Devlet sistemi üzerinde soy ağacı sorgulama geldi. Soy ağacı sorgulama nedir? Devlet kayıtlarına kadar babanın, dedesinin, dedesinin, belki dedesini bile görenler olabilmiştir. Fakat dediğim gibi devlet kayıtlarında olması gerekiyor bunların. Gidebildiği yere kadar sizin soyunuzu öğrenme durumudur soy ağacı sorgulama. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Dediğim gibi bunun için e-Devlet şifresi gerekiyor. E-Devlet şifresi için de sağ üst kısımdaki kutuya tıklayarak nasıl alındığına dair bilgi sahibi olabilirsiniz. E-Devlet şifreniz var kabul ediyorum. İlk olarak e-Devlet sistemine giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra arama ekranına alt üst soy bilgisi sorgulama yazıyoruz. Buna tıklıyoruz. Buna tıkladıktan sonra karşımıza kendimize ait soy bilgilerimiz geliyor. Nedir bu soy bilgileri? Annemizin adı, babamızın adı, dedemizin adı, babaannemiz, anneannemiz, diğer dedemiz. Eğer varsa onların dedesi şeklinde soy ağacı gidiyor. Dediğim gibi bu devlet kayıtlarında var mı yok mu onunla alakalı bir durum. Göçmen olabilirler vesaire olabilirler. Çıkmamış olabilir. Bu oluşturduğunuz soy ağacını herhangi resmi bir işlemde kullanamazsınız. Zaten sayfa size bunun notunu düşmüş halde. Bu tamamen sizin kendinizi bilgilendirmeniz amacıyla, kendiniz öğrenmeniz amacıyla kurulmuş bir sayfa. Onun ötesinde herhangi bir şey yok. Resmi olarak bir yerde kabul görmüyor bu soy ağacı. Arkadaşlar sizler de anlattığım şekilde soy ağacınızı rahatlıkla öğrenebilirsiniz diyelim. Bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.